Bu arada Hakan Ural'a seslenmek istiyorum burada. Bunu kayıtlara da alabilirsiniz arkadaşlar. Hakan Ural, benim adım Ferdi Aydın. Sen kimsin benden bahsederken Ferdi diye bir çocuk var diye bahsediyorsun? Çocuk muyum ben? Bir bak bakayım. Ben çocuk muyum? Ferdi Bey de, Ferdi kardeşim de, Ferdi de, o ne demek ya? Ferdi diye bir çocuk var. Çocuk muyum ben? Bir bak bakayım. Ha? Epilasyonlu Hakan. O ne demek ya? Ferdi diye bir çocuk var. Ben çocuğa mı benziyorum? Bir bak bakalım. Hadsizlik yapıyorsun. Televizyon programı sunuyorsun, hadsizlik yapıyorsun. Birinden bahsederken Ferdi diye bir çocuk var. Yani ben vasıfsız, vizyonsuzum. Bir çocuğum, sıradan bir çocuğum. Doğru mu? Ama senin müdürün beni 50 kere arıyor, telefonları açmıyorum. Nasıl olacak bu iş? He? Hakan Ural, sen kimsin bana çocuk mocuk diye konuşuyorsun? Çocuk kim ya? Hayırdır, çocuk kim? Haddini aşma. 20 gün önce aldığın kayıtları niye bugün yayınladın? He? Neyi anlaşamadınız? 20 gün önce aldığın kayıtları niye bugün yayınladın? 20 gündür cinayeti savunuyordun. Cinayet olmadığını söylüyordun. Bu konuyu kapatın diyordun.